Bay Obur bir akşam yemeği davetine gidiyor. Bir sabah çok erkenden kasabadaki herkes garip bir guruldama sesiyle uyandı.
Oo, geceyi hiçbir şey atıştırmadan geçirdim. Elbette karnım guruldar. Hazır mısın karnım? Hadi yiyelim. Bu kahvaltı bir şey değildi. Öğle yemeği için yemek hazırlayacağım. Ama önce yeni arabamla küçük bir gezi yapacağım. Bay Meşgul'e uğrayacağım. Bu onun için güzel bir sürpriz olacak.
Bay Meşgul çabuk bir şekilde öğle yemeği hazırlıyordu. <laughs> Çok çabuk.
Size güzel bir sürpriz yaptım Bay Meşgul. Kendimi size yemeğe davet <laughs> ettim.
Oh, sizi gördüğüme sevindim Bay Obur. İşte ikimize iki tabak. Oh. Oh.
Bu çok lezzetliydi. Siz bir şey yemeyecek misiniz?
Hayır, hayır yiyemem. Hiçbir şey kalmadı.
Ben artık gitmeliyim. Her zaman dediğim gibi kasabada arabayla gezmek kadar acıktıran hiçbir şey yok. Bakalım Bayan Çılgın öğleden sonra çayına ne hazırlamış?
Buyurun kendiniz alın Bay Obur. Yulaflı sandviç, makarna ve mısır gevreği, sardalya ve muz salatası, et suyu soslu jöle ve balık yağlı kızartma hazırladım.
Nefis.
Şüphesiz Bay Obur hepsini yiyemezdi.
Çok güzel. Harika bir çaydı Bayan Çılgın. Üzgünüm, daha fazla kalamayacağım. Bayan Kararsın akşam yemeğine geç kalmamalıyım. Sabırlı ol sevgili karnım. Neredeyse varmak üzereyiz.
Hoş geldiniz Bay Obur. Şuna bakın, bir orduya yetecek kadar yemek yaptım. Oo, oo.
Devam edin siz yiyin Bayan Kararsız. Ben tıka basa doydum. Her neyse, Bay Safsata'nın gece atıştırmasına gitmeliyim.
Çok sade bir yemek Bay Obur. Ama hiç kimse yatmadan önce bir ziyafet istemez, öyle değil mi?
Tamamen katılıyorum Bay Safsata. Bana sadece bir lokma yeter.
Oo.
Şu güzel peynirden bir parça Bay Kasaba. Siz bir şey almıyor musunuz?
Hayır.
Kendini yemeğe davet ettirdi ve her şeyi silip süpürdü.
Bir ders almayı hak ediyor.
Harika bir fikrim var. Hepiniz yarın akşam benim evime gelin ve mükemmel bir ziyafete hazır olun. Biraz kızarmış hindi alın Bay Obur. <laughs> Et suyunu damlatmamaya dikkat edin.
Ve biraz havuç ve bezelye Bay Obur.
Ya, evet, teşekkür ederim.
Bu kadar mı Bay Obur? Hadi ama biraz daha alın.
Çikolata soslu cevizli dondurma nefistir. Aynı fikirdesiniz değil mi Bay Obur?
Hadi herkes buyursun, biraz daha alın.
Aa, gerçekten olamaz.
Ha, ben almayayım. Teşekkür
Ben